Değerli velilerim, sevgili çocuklar, bu zor süreçte evde kaldığım sürece çocuklarımla beni buluşturduğunuz için öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Sizden gelen harika videoları zaman zaman paylaşıyorum. Ve yarışmamız için olan fotoğraflarınızı da maillerimize atmaya başladınız. Bundan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ama daha fazla fotoğraf ve daha fazla video istiyorum. Onlar benim moral kaynağım. Bütün çocuklarımı yanaklarından öpüyorum. Sevgiler, selamlar. Şimdi kağıdımın bir tanesini alıyorum. Onu artı olacak şekilde hop diğerinin üstüne koyuyorum. Evet, hop. Hop. Gördük mü? Bir tane artı işaretimiz oldu. Hop. Evet. Hoppa. Hatta onu biraz isterseniz kendi boyumuza göre biraz küçültebiliriz. Hop. Evet, şöyle de küçülttüm. Şöyle artı oldu. Görüyor muyuz? Hadi bakalım. Hazır mıyız? Hallettik mi? Bekliyorum. Efendim? Evet. Hadi hazırmışız. Her bir boşluğa iki ayağımla birlikte zıplayarak gideceğim. Hazır mısınız? Hop. Point. Döndüm. Point. Döndüm. Point. Döndüm. Hop. Point. Döndüm. Bravo. Hazır mısınız? Bir tane daha istiyorum. Hazır mısınız? Hop. Haydi. Point. Döndüm. Boing. Döndüm. Hop. Boing. Döndüm. Hop. Boing. Döndüm. Bravo. Bravo. Aferin size. Bak şimdi ne yapacağım? Önce öne doğru zıplayacağım. Sonra geriye doğru zıplayacağım. Özellikle büyükler bunu çok yapmalı. Hazır mısınız? Hop. Öne doğru zıpladım. Durdum. Sonra geriye doğru. Hop. Bir daha. Öne doğru. Hop. Bravo. Hadi şimdi geriye. Hop. Bravo. Bir tane daha istiyorum. Hop. Point. Hazır. Hop, geriye doğru. Bravo. Bravo, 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 bravo. Harikasınız. Sizlerden renkleri belirleyici ekipmanlar istemiştim. Görüyor musunuz materyalleri? Evet. Şimdi artımın her köşesine bir renk koyuyorum.
Hop. Renkleri görüyor musunuz? Tekrar hatırlatıyorum renkleri. Sarı, yeşil, mavi ve kırmızı. 4 rengimiz var. Hazır mıyız? Ben şimdi bir renk söyleyeceğim. Artımın etrafından koşarak o renge doğru gideceğim. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Mavi! Mavi! Koştum, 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 koştum. Hop! Mavinin yanına geldim. Bravo! Hazır mısınız? Yeşil! Yeşil! Koş, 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 koş. Hop! Yeşilin yanına geldim. Hazır mısınız? Kırmızı, kırmızı. Kırmızı. Hadi kırmızıya. Koş, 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 koş. Hop, aferin size. Bravo size. Şimdi biraz kısa yapalım. Mavi. Yeşil. Hop. Sarı. Hop. Kırmızı. Bravo size. Bravo, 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 bravo. Aferin size. Bravo. Hazır mısınız? Son kez. 1, 2, 3. Sarı. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Sarıya geldim. Hazır mısınız? Mavi, mavi, mavi. Mavi. Hop. Hop. Bravo size. Bravo, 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 bravo. Buradaki malzemelerim kalsın. Hemen şöyle kısa bir toplama yapayım ben kendim için. Hop, buraya geldim. Hazır mısınız? Birazcık sırt, birazcık omuz, birazcık göğüs çalışacağız. Hazır mısınız? Ellerimi yere koydum. Dizlerim yerde. Görüyor musunuz? Dizlerim yerde. Evet. Sadece hop öne doğru eğiliyorum. Başımı koyuyorum. Kaldırıyorum. Bir daha. Başımı koyuyorum. Hop kaldırıyorum. Bir kez daha. Başımı koyuyorum. Hop kaldırıyorum. Bravo. Şimdi ise ayaklarımı geriye doğru uzatıyorum ve 10'a kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh.
Bravo size. Bravo size, bravo. Şimdi birazcık daha değişini yapıyorum. Dirseklerimi yere koyuyorum. Popomu yukarı kaldıracağım ama böyle çok yukarı değil. Kendimi yere de bırakmayacağım. Hazır mısınız? 10'a kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9, 9. 9'dan sonra kaç geliyordu ya? Kaç? 10. Evet. Uuu. Bravo. Bravo size. Bravo. Bravo. Hadi bir kez daha yapacağız. Hazır mısınız? Son kez. Dirseklerim yerde. Hop, popomu yukarı kaldırdım ve saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 17, 28, 39, 45. Gene şaşırdım. Gene karıştırdım. Kaçtı ya? 9. Ha, pardon. 10, 10, 10. Evet. Uuu. Bravo size. Bravo, bravo, bravo. Hadi birazcık zıplayalım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hadi kalk, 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 kalk. Çabuk. Kalk ayağa. Ne oldu? Yoruldun mu ya? Dur, daha yeni başladık. Hazır. Haydi. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, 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 zıpla. Dur. Oy. Hadi bir daha. Hazır. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, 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 zıpla. Dur. Uy. Şimdi iki hareketi birden yapacağız. Hazır mısınız? Önce zıplayacağız. Sonra döneceğiz. Hazır mıyız? Hazır. Hop. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, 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 zıpla. Dur. Dön. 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 Dön, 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 dön. Dur. Hadi bir kez daha. Hazır. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla, zıpla. Zıpla, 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 zıpla. Dur. Dön. Dön, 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 dön. Dön, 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 dön. Dur, dur.
Uuu, harikaydınız biliyor musunuz? Aferin benim çocuklarıma ya. Şimdi dersimi eğlenceli bir müzikle bitirmem gerekiyor. Siz bunu çok seviyorsunuz. Onun için bunu seçtik müzik olarak da. Hazır mısınız? Hazır mıyız?
Çizgi TV.
Miço nereden gelirsin? Harmanlardan aşarım. Miço nereden gelirsin? Harmanlardan aşarım. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Miço ellerin nerede? Kıvrım kıvrım bellerde. Miço ellerin nerede? Kıvrım kıvrım bellerde. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Miço gözlerin nerede? Fıldır fıldır yerlerde. Miço gözlerin nerede? Fıldır fıldır yerlerde. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla. Oyna da Miço oyna, zıpla da Miço zıpla.
Harikasınız, harikasınız biliyor musunuz? Harikasınız. Değerli velilerim, sevgili öğrencilerim, az kaldı. Buluşacağız. Harika günlerde yine güzel güzel sporlar yapacağız hep birlikte. Sizlerden istediğim tek şey şu. Bu dinlenme sürecinizde anne babalarınızı asla ve asla üzmüyorsunuz. Anne babalarınızın size verdiği yemeklerin hepsini yiyorsunuz. Ve her gün mutlaka bir 10 dakika spor yapmanızı istiyorum. Anlaştık mı? Lütfen evde kalın, anne babanızı üzmeyin. Hoşça kalın. Spor dolu günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.